Nerede ve Nasıl adlı YouTube kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda arabanızı evinizden nasıl şarj edersiniz onu göstereceğim. Benim arabam ssangyong Torres EVX. Gördüğünüz gibi şöyle bir apartmanda oturuyorum. Buraya da komşularıma danışıp istişare edip böyle küçük bir kutu koydum. Dışını da şöyle boyadım. Binayla çirkin durmayacak şekilde. Üstüne hemen etiket yapıştırdılar tabii, onu söktüm. Şimdi size bugünkü videomuzda evden şarj etme olayının mantığı nedir onu anlatacağım arkadaşlar. Evinizde trifaz mı? Yani kısacası trifaz dediğimiz şöyle 3 tane şartel var. Monofaz dediğimiz şöyle işte tek şartel var. Benimki bu gördüğünüz monofaz bir sistem. Yani tek sistem arkadaşlar. Bu monofazın da iki farklı şekli var. Birincisi kendi evinizden şu şekilde şarj edebilirsiniz. Bu 3.4 kW falan verir. İkincisi de şöyle yanındaki 3 tane kafalı. Yani şöyle 3 tane büyük demir var. Onu yukarıya takıyorsunuz ve şarj oluyor. Bu tür cihazları dönüştürücüsü de var. O dönüştürücüsünü söyleyeceğim. Diyelim ki misafirliğe gittiniz. Misafirlikte emin değilsiniz monofazı güçlü mü değil mi? Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Cihazınıza 16 amper değil de 10 amper veriyorsunuz. Şimdi ben 32 amper veriyorum. Niçin? 32 amperi bu üçlü priz kafasını taktığım zaman 7.4 kW elektrik verecek şekilde burada ayarladık. O yüzden 32 watt veriyorum. Ama ben bunu 16 watt'a düşürürsem bu bana ne verecek biliyor musunuz? 3.4 kW verecek. Bakın şu anda sağ alt köşede görüyorsunuz. 5.9 kW enerji veriyor bana. Normalde 7.4 vermesi lazım. İşte bölgedeki tüketilen enerji, cihazın alma gücü vesaire derken böyle etkiliyor. Onun dışında dediğim gibi misafirliğe giderseniz burada şey yapacaksınız. 16'ya değil de 13, 10 yani biraz daha düşüğe koyun. O zaman da ne olacak? 3.4 kW değil 2 kW, 2.5 kW gibi farklı rakamlarda alır. Bunu da şöyle yapıyorum. Ben küçük kutu bana yeter dedim. O yüzden büyük kutuya ihtiyaç duymadım. Bunu da cihazımı şu şekilde içine koyuyorum. Kapısını da kapattığım zaman cihaz içeride güvenli oluyor. Bu arada bu cihazlar yağmura karşı vesaire dayanıklı arkadaşlar. Dışarıda dursa da hiçbir şey olmaz. Ben sadece kendim çocuklar için takmıyorum. Her arabanın şarj alma şeyi farklı. Mesela bizim Togg'umuzda, ülkemizin Togg'unda burada turkuaz ışık yanıyor. Benimkinde bu Kore marka bir araba bu arada. Bunda da ışığı böyle yanıp sönüyor. Şimdi size içeriden göstereyim. Bakın bu aşağıda da ne var görüyorsunuz. Hızlı şarj noktası var. Ama bunu sadece hızlı şarj istasyonlarında taktığımız zaman kullanıyoruz. Evde şarj ederken sadece üst kısmını kullanıyoruz. Açtım. Bakın şimdi sağ alt köşede diyor ki 4 saat 56 dakika sonra araba %100'e gelecek diyor arkadaşlar. Şu anda bu şekilde gidersem 330 kilometre giderim. Bir de sol tarafta gördüğünüz gibi de 5.5 kW'la şarjımızı ediyor. Ben size bir de bunun dönüştürücü aparatını göstereyim. Şu anda gördüğünüz gibi o 3 kafa olayı böyle. Bu tabi dişi, erkeği orada şu anda takılı prize. Bunu bu şekilde misafirliğe gittiğim zaman bunu misafirlikteki normal prize takıyorum. Bunu da o diğer kabloma dönüştürücüye takıyorum. Bunun bir de arkadaşlar böyle 8-10 tane dişli olanı var. Yani bayağı çok dişli olanı var. İşte biz ona da şey diyoruz. Arabanın kendi kapasitesi neyse onunla şarj ediyor. Mesela Togg'lar 20 kW şarjla şarj ederken benim arabam ssangyong Torres en fazla 11 kW'la şarj ediyor. Ben o orijinal kafayı alsaydım burada böyle 5-10 tane diş olacaktı ve arabam 11 kW'la şarj edecekti. Ama benim evimde trifaz sistem olmadığı için, yani üçlü priz sistemi olmadığı için onu kurduramadım. Doğal olarak tekli faz sisteminden de en fazla şu gördüğünüz üçlü kafayla 7.4 Kilowatt elektrik alabiliyorsunuz. Tabi bu dönüştürücü bununla değil. O az önce size gösterdiğimle 7.4 alıyorsunuz. Şimdi gelelim maliyetlere arkadaşlar. Şu gördüğünüz Coswatt diye, Coswatt diye yazılıyor. Bir taşınabilir şarj aleti. Bunun fiyatı 8 metre olanı için 10.300 TL tuttu. 10.300 TL elektrik şu taşınabilir kablo sistemine verdim. Gördüğünüz gibi şöyle yukarıdan kablosu falan da 20 metreye yakın bir kablo tuttu. Bu 20 metrelik kablo, ondan sonra toprağın içine bakır çubuk mu diyorduk, ne diyorduk ona, hani kaçak elektrik akımını toprağa versin diye kaçak topraklama. Topraklamayı da 1,5 metre iyisinden bir demir aldık. Ondan sonra topraklama kablosu, işçilik falan da 2024 Ekim sonu itibariyle 10.000 küsür de o tuttu, 10.200 olması lazım. 10.200 de ona verdim. Yani toplamda hemen hemen 20.500, 21.000 diyeyim ben size. 21.000'e şarj ettik. Tabi burada sizin kullanacağınız malzemenin kalitesi de önemli. Siz örnek veriyorum şu panonun daha büyüğünü alırsınız. Hiç benim gibi kabloyu katlamakla uğraşmazsınız falan. O pano mesela 1500 lira falan da şimdinin fiyatıyla ya da 1200'dü, tam hatırlayamadım. Bu küçük benim için idealdi. İşte şöyle kaplatmalar yapmazsınız. O dediğim demir çubuğu almazsınız vesaire. Her şey daha maliyeti düşebilir. Ama işçilik kısacası 10.500 gibi düşünün. Kurulumda her şey dahil. Toplam bana kabloyla birlikte 21.000'e mal oldu. Mesela 5 metrelik kablonun fiyatı farklı. 7800'dü. Ben 8 metrelik kablo alınca daha da arttı. Yani 8000'den 10.000'e geldi kısacası. Bununla ilgili kafanıza takılan şeyler varsa yorumlara yazın. Ben de sizlere yardımcı olayım.